Sesim
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago.
Şuraya bir bakayım ben.
All will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright.
Ses deneme.
And for the first time in a long
Problem yok gördüğüm kadarıyla, duyduğum kadarıyla. O yüzden devam edeceğim. Aleykümselam Resul Balta, hoş geldin.
as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays.
Yeni gelen arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Arada böyle kopmalar olursa bilin ki elimde olmayan sebeplerden oluyor arkadaşlar. Onu artık idare edeceksiniz. Şimdi. Biz elli sarıyorduk değil mi en son?
I ain't going back, I'm not falling. I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows, and we're all going life. Still nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were.
Ben size ne dedim? Elimizdeki ondan da oluruz biz dedim değil mi? Elimizdeki ondan olduk şimdi ya.
The past is where it stays, way back.
beş x on x. Bir daha bulduk on x ama. Şevket, hoş geldin Şevket. Aleykümselam. Ya bunu bulsak ne olacak arkadaşlar? Bana yaramaz ki bu. Evet aniden gidiyor. İşte bu şekilde sıkıntılar yaşayabiliyoruz arkadaşlar. Uyardım ya. Ya bunu ben bulsam ne olacak? Bana yaramıyor ki arkadaşlar bu ya. Harbi ben bunu neden aramaya geldim? Şimdi onu düşünüyorum ya. Ben bunu bir bir açmaya çalışsam iki günde, hadi diyelim bir haftada falan bir tane huge anca çıkarırım ben bundan. Harbi diyorum bak.
Way back a year ago.
Nasıl? yüz yirmi sekiz milyon. yüz yirmi sekiz milyon mu kasmışım? yüz yirmi sekiz milyon ana o kutudan kastım. Öyle çok zor değil arkadaşlar. yüz yirmi sekiz milyon bir şey değil ki bunda. Hemen o ana merkezdeki yerde kastım. D D Y D Z O. Takip için teşekkür ederim. Aramıza hoş geldin. Destek olmak isterseniz arkadaşlar TikTok'tan takip edip YouTube'dan abone olabilirsiniz. YouTube'a da beklerim. TikTok'a da beklerim. Öyle tek tek ben bunu nasıl çıkaracağım ya? Millet sekiz sekiz açıyor. Vay ki ne vay. Hadi üzülüverin bana, gayri verin bana. <laughs> Aa ben dur hard server'a geçmemişim, bekle. Bir hardcore'a geçelim. Vay, ne yaptık biz? Ne oldu şimdi? Kendiliğinden yine bir şey oldu oyunda. Aa, müzik beni bastırıyor olabilir, doğru. Söyleyen yok, ona bir bakayım hemen halledeyim. Poyraz, aramıza hoş geldin Poyraz. Muhtemelen bastırıyordur da. Genelde şu şekilde seviyorlar. Bu şekilde uygun oluyor. Şimdi ne yapacaktım ben? Buradan gidecektim oraya. Bu ne ya? Aa, buradan biraz önce girmemiş miydim ben? Bu ne diyor arkadaşlar? Bana üç saat diyor bu ya. Biraz önce hardcore'a girmiştim ben buradan sanki. Yanlış mı hatırlıyorum? Yanlış hatırlıyoruz o zaman desene. Normalden girebiliyorum. Hard'dan giremiyorum. Ne iştir? Acaba dur bakayım, server değiştirelim tekrar. Abi Resul ne verir miyim ben arkadaşlar? Bakın ben de bundan pet met beklemeyin. Çünkü kendim vahim durumdayım. Asıl bana burada yardımcı oluyorlar. Size göstereyim nasıl yardımcı olduklarını da anlayın. Şimdi göstereceğim. İchigo sağ olsun, hiç yoktan vurmamızı sağladı ya.
Biraz önce sanki ben hardcore'da arkadaşlar. Doğru mu hatırlıyorum emin değilim. Hardcore'da sanki girebilmiştim oraya, şimdi üç saat diyor. Bir acayiplik var da ne olduğunu tam çıkaramadım oyunda. Durun bakalım, çözeceğiz şimdi.
Coming back, wanna take a run at that. I think she's feeling
Sen de amma gireceksin ha. Boş dedin ama bize.
Gets the best of me. Oh gosh, she's such a tease. Bitten lips, bruised knees.
Hem boş dedi hem sokmadı. Gir şuna.
Down this place, off the liquor that we chase. Casamigos to the face, baby, I Space.
İyi bir boş.
Coming closer for a taste, and I'll show you how I make everything just fade away. Cause she's like sex, drugs, cocaine, body so insane. Jealous of the club that she wears up on
Hemen şöyle hardcore'a bir geçelim yine.
I feel like an addict cause she's sex, drugs, cocaine.